Evet. 13 Mart Pazartesi 2023 rüyalarıma göre Görkem Giyim kimdir? Yani ben ve rüyalarımdaki Görkem Giyim. Şimdi bundan bir önceki videolarım olan ya patron değilse aldı videoya bakın. Orada uzun saçlıdan bahsettim. Anladın mı? Şimdi sonrasında gördüğüm rüyada şöyle şeyler konuşuluyor ve bana sesler geliyor. Yani uzun saçlıyı sikip Konya'ya tekrar yolladık, bir daha da gelemez falan falan diye böyle şeyler <laughs> görülüyor, konuşuluyordu rüyamda. <laughs> Ondan sonra tekrar hatta bir rüya daha görecektim. Buraya da birileri uflayıp pufluyor ya lanet olsun falan falan diye sesler diyorum. Ben dedim ne oldu falan diyorum rüyalarımda. Anladın mı? Biri uzun saçlıyı Marmara'ya sokmak için çabalıyor falan falan dedi. Uzun saçlıyı Marmara'ya getirecek biri falan falan dedim. Kimim dedim. Anladın mı? Araştırıyoruz biz de falan, bekle sana da söyleyelim falan falan dediler. Anladın mı? Öyle rüyada bekledim. Sonra bir anda Görkem Giyim diye böyle bir anda böyle bir ses geldi. Anladın mı? O kim dedim falan falan. Dur göstereceğiz sana falan falan dediler. Anladın mı? Sonra bana birini gösterdiler. Görkem, bak bu Görkem, Görkem Giyim şirketinin sahibi dediler. O da Suriyeli falan dediler bana, anladın mı, rüyalarımda. Bu Konya'daki uzun saç Suriyeli Konya'dan getirtmeye çalışıyor ve Marmara'ya yine sizin başınıza, yani dükkanın başına dadandıracaklar bu Suriyeli falan diye. Böyle sesler duydum. Yani rüyamda bana böyle dediler, anladın mı? Ki bu aşamada görü vardı. Yani Görkem diye bir Suriyeli görüyordum, anladın mı? Burada yani hemen rüyalarımdan gidip Görkem'i de döveceğiz falan falan diye bir şeyler diyenler oldu, anladın mı? Ben de döverken de bana görü gösterin falan dedim, anladın mı? Sonra gök gördüğüm rüyamdayım. Görkem bir arabayla bir yere gidiyor, anladın mı? Onun arabasına biri çarptı, anladın mı? Arabasına, <laughs> Görkem'in arabasına çarpan bana bu rüyayı gösterenler, anladın mı? Ayarlamıştı olayı. <laughs> Anladın mı? Böyle biraz arabası pert oldu, anladın mı? Kendisi de biraz yaralanmıştı, anladın mı? Buraya gösterenler bu Görkem Giyim'in sahibi Görkem'le ilgili Suriyeli olduğunu ve Konya'daki uzun saçlı Suriyeli'yi tekrar Marmara'ya sokmaya çabaladığını falan söylediler, anladın mı? Sonra bir rüyada da hastane çıkışında <laughs> Görkem Suriyeli Görkem görüyorum, anladın mı? Sonra bir rüyada da Görkem'in böyle ne derler? <laughs> Çapulcu mu derler artık, çapulcu diyorlar sanırım rüyamda. Çapulculara para verirken görüyorum ki bana da diyorlar ki bak bu Suriyeli Görkem bu çapulculara para dağıtıyor. Bu çapulcular bizim üzerimize salacaklar. <laughs> Hepsini araya alıp bu çapulcuların hepsini sopa manyağı yapacağız diye rüyalarımda bana dediler ki burada bende görü vardı. Yani para dağıtıyordu böyle yüklü bir miktar. Çapulculara para <laughs> dağıtıp Yani arabayla bana kim çarptı diye, anladın mı? Onların başına salacaktı Görkem çapulcuları, anladın mı? Tekrar gördüğüm bir rüyada bir sesle çapulcular tamamdır diye bir ses duydum. <laughs> Sonraki rüyada bir Görkem'in bir tır mı, bir kamyon mu, bir devlet görevlisi hani bu kamyon aranmasın diye bazı anlaşmalar yaptığını görüyorum, anladın mı? Şimdi dedi ya buradan diyor, onlar da kendi aralarında konuşuyor, bu kamyonla ne yapacaklar acaba diye falan dedi. Ben orada bir an dedim bu kamyon Konya'ya gidip <laughs> Suriyeli, uzun saç Suriyeli alacak olmasın. Bir dedim ulan çok haklısın amına koyayım, sende bir deha var dediler. <laughs> Çok zekisin amına koyayım dediler, anladın mı? Ne sandın yavrum dedim tabii, anladın mı? Öyle burada bir devlet görevlisinden izin alıyordu bu kamyon durdurulmasın diye, anladın mı? Sonra ne oldu? Şimdi ben rüyada bu kamyon İstanbul dışında çıktığını, yani o Konya'ya yaklaşırken oralarda bir gördüm, bana da gösterdiler. Konya'ya doğru gidiyordu bu kamyon. <laughs> Anladın mı? Falan. Sonra tekrar bir rüya görüyorum, anladın mı? Gördüğüm rüyamda çapulcular Suriyeli Görkem'i dövüyorlardı, anladın mı? Böyle görüler gördüm. Hani dedim bu çapulcular size mi çalışıyor artık falan dedim ama oraları karıştırma dediler <laughs> rüyamda bana. Anladın mı? Bu Suriyeli Görkem çapulcular tarafından dayak yerken bu kamyon hala Konya'daydı. Anladın mı? Bu uzun saçlı Suriyeli getirtilip yine dükkana dadandırılacaktı. Anladın mı? Yanlış anlaşılma olsun, rüyamda bu şekilde olaylar gerçekleşiyor. Ben de o şekilde aktarıyorum. Anladın mı? Şimdi bu kamyon veya tır içinde bu uzun saçlı Suriyeli dahil başka Suriyeliler de vardı. İstanbul'a gelişin orada durduruldu polislerce, anladınız mı? Bu kamyonun şoförü bu aracı arayamazsınız falan dedi ama, anladınız mı? Burada bu kamyonun içindekiler paketlenip karakola falan taşındılar, anladınız mı? Bunu duyan Suriyeli Görkem Giyim, anladınız mı? Hemen birilerini falan arıyor, anladınız mı? Öyle söyleyeyim. Yani burada telefonla telaşlı birilerini aradığını falan görüyorum. Sonra görüntüler kesiliyor, anladınız mı? Sonra seslerde bana tih bu Suriyeli Görkem o karakoldaki uzun saçlı Suriye ve diğer Suriyeli çıkartabilecek diye bir sesler geldi, anladın mı? Dedim hani rüşvet mi verdi bu Suriyeli Görkem polislere falan dedim ama bana cevap vermediler rüyamdaki sesler, anladın mı? Sonra tekrar bir görü açıldığında Suriyeli Görkem'le uzun saçlı Suriyeli'nin Arapça birbirleriyle konuşurken görüyorum, anladın mı? Burada bana <laughs> diyorum ki hani şunları Türkçe bir çevirsene falan diyorum, anladın mı? Yani özet olarak diyorlar seni patronun oğlunu babanı siktirtmeye çalışacaklar bu uzun saçlıya diye. Böyle bir özet geçtiler bana, anladın mı? <laughs> Anladın mı? En son öyle Suriyeli Görkem giyimle, anladın mı? Suriyeli uzun saçlının, uzun saçlı kimdir? Ya patron değilse adlı videoya bakın, anladınız mı? Arapça birbirleri konuşurken öyle bir gördüm. Sonra o sesler tercümanlı biraz o şekilde yaptılar, anladınız mı? Yoksa ben anlamadım, Arapça konuşuyorlardı birbirleriyle.
Neyse kazanı dizdim, biraz ara oldu. Devam ediyorum. En son öyle uzun saçlıyla Suriyeli Görkem bu yüzden birbirleri konuşabilmişti. Yoksa bu uzun saçlı da gelen bu dokunulmaz yani arama yapılan yani kanunen arama yapılamayan <laughs> tır veya kamyondan kiler aslında karakol arama yapılıp <laughs> karakoldaydılar, anladın mı? Bu Suriyeli Görkem bir şekilde onları karakoldan çıkartabilmiş, anladın mı? Sonra uzun saçlıyla Görkem'i Arapça birbirlerini konuşurken görüyorum, anladın mı? Tercümanlığını o sesler, rüyamdaki sesler o şekilde yapıyorlar, anladın mı? Sonrasında ne oluyor, anladın mı? Sonrasında bu uzun saçlı uyuduğum rüyadan günler geçiyor tabii, anladın mı? Bu uzun saçlı tekrar patron oğluyla konuştu falan diye geldi. Yurt onu paketledi, yurtta esir tutuyoruz falan bir şeyler dediler rüyamdaki sesler, anladın mı? <laughs> Yani rüyalarımdaki seslere göre bu uzun saçlı patronun oğluyla patron o ara şeydi galiba, anladın mı? Patronun oğluyla konuşmak için, anladın mı? Gelmiş ama yurt tarafından paketlenip yurda konulmuş, anladın mı? Sonraki gördüğüm rüyamda patron oğlu ve babamın bu Suriyeli Görkem'le konuştuğunu görüyorum ve bu biraz Türkçe konuşuyorlar ve Suriyeli Görkem şöyle diyor, hani onu yurttan çıkartın burada sizinle çalışsın falan diyor. Patron oğlu ve babam hayır istemiyoruz onu bizimle çalışmasın falan diyor ya, biz sevmiyoruz onu. Sen nasıl yani burada gerçi onun Konya'dan Görkem'in getirttiğini bilmiyorlardı, anladın mı? Ama sanırım orada <laughs> onu da öğrenecekler, anladın mı? Yani anladın mı? Yani aslında bilmiyorlardı ama birileri söyledi sanırım, anladın mı? Öyle tartışıyorlardı yani biz onunla çalıştırmayız bu dükkanda falan diyorlardı Suriyeli Görkem'e. Suriyeli Görkem uzun saçlının bu dükkanda çalışmasını istiyordu. Diyor size para veririm falan dedi, anladın mı? Burada patron oğlu ve babam böyle birbirine bakışıyor. Ne kadar vereceğim falan falan dedi. Anladın mı? İşte 20-30 bin TL aylık size veririm. 10 bin TL'sini Suriyeli uzun saçlıya verirsiniz. Anladın mı? Üzerine alırsınız. Yani neredeyse 15-20 bin TL size kar kalır diyor. Anladın mı? Öyle söyleyeyim. Bunu zaten konuşurken bu görüşmeleri görüyorum yani. Hem görüyorum hem duyuyordum. Anladın mı rüyalarımda? Öyle Suriyeli Görkem uzun saçlının dükkanda çalışması için babam ve patrona ödeme yapmayı çalıştı. Anladın mı? Ve sanırım bu ödemeyi kabul etti ama bu görüyü bana gösterenler bundan çok rahatsız oldu. Anladın mı? Görü kesildi ama anladın mı? Öyle söyleyeyim. Sanırım orada bu görüyü gösterenlerle babam sanırım patron bir tartışacaklardı. Anladın mı? Yoksa o aşamana kadar bu 30 bin TL'yi falan kabul etmişlerdi. Anladın mı?
Anladın mı? Sonra ben hani görü kesildi, hani bana sesler biz babanı ve patron oğlunu ikna edeceğiz, çalıştırmayacaklar dükkanda, gidecek buradan filan dediler. Anladın mı? Sonra bir ses geldi, tamam ikna ettik, kabul etmeyecek patron oğlu ve baban dediler. Ben de iyi dedim. Anladın mı? Sonra bir ses daha geliyor. <laughs> Uf diyorlar. Suriyeli Görkem aylık 50.000 TL vaat ediyor bunlara diyor, veriyor. Sırf uzun saçlı dükkanda çalışsın diye diyor. Anladın mı? Diyorum yine de kabul etmesinler falan diyorum ben ama, anladın mı? Bana sesler 50 bin de çok falan bir şeyler dediler, anladın mı? Sonra gelen bir sesle kabul ettiler 50 bin dediler, anladın mı? 50 bin TL'ye uzun saçlı öyle yurttan çıkıp dükkanda takılacaktı, anladın mı? Ve her ay 50 bin TL bu Suriyeli Görkem babam ve patron oğluna ödeme yapacaktı, anladın mı? Bu 10.000 TL'sini falan bu uzun saçlıya verecekler ama geriye kalan 40.000 TL'yi falan cebe atacaklardı, anladın mı? Beleş para. <laughs> Anladın mı? İşte rüyalarımdaki bu uzun Suriyeli Görkem ve dediğim gibi bu uzun saçlıyı yani paketleyip yollamışlardı konuya ama artık getirten Suriyeli Görkem oldu. Görkem rüyalarımda Görkem Giyim Şirketi'nin sahibi <laughs> Suriyeli Görkem, anladın mı? Öyle söyleyeyim. Yani şimdi bu 50.000 TL bu görüyü gösterenler de biraz tabii şey oldu ama yani bu görüyü gösterenler de uzun saçlının bilmiyorum bir neden türü dükkan orada İstiklal'de bulunmasını da istemiyorlardı, anladın mı? Ama 50.000 TL bunların da ağızlarını afalatmış gibi görünüyordu rüyalarımda, anladın mı? İşte Suriyeli Görkem ajan uzun saçlı ajan olan <laughs> uzun saçlı Suriyeli'nin <laughs> dükkana yerleştirme hikayesi, anladın mı? Yani dükkan hakkında bilgileri gidip Suriyeli Görkem'e anlattı mı, anladın mı? Bu olaydan sonra, bu 50.000 TL olaydan sonra bir daha bu uzun saçlı veya Suriyeli Görkem'e dair bir görü görmedim, anladın mı? Böyle para her şeyi satın alıyor. <laughs> Lanet ucuz şeyler hemen ucuza satılıyor. <clears throat> İşte o uzun saçlı onca olaya rağmen nasıl hala dükkanda durabiliyor rüyalarına göre, anladın mı? Rüyalarındaki olaylara göre hani nasıl dükkanda böyle en son Suriyeli Görkem'in desteğiyle her ay 50.000 TL patron oğluna ve babama yani toplam 50.000 TL ödemesiyle ki 10.000 TL'sini şey vereceklerdi. Tabii o aralar dolar kaç TL, anladın mı? Orayı da bir şey <laughs> diyeyim, anladın mı? <laughs> Öyle söyleyeyim. İşte bu aşamada böyle rüyalar gördüm. Burada Suriyeli Görkem'in arabasına çarpılıp hastanelik olması, sonra çıkıp bu uzun saçlıyı bu dükkana dadandırmaya çalışması, anladın mı? O şekilde oluyor ve en son para ödeyerekten uzun saçlının dükkanda durmasını sağlayacaktı, anladın mı? Şimdi bu Suriyelilerde niye para çok? Suriye Merkez Bankası yok yere basıp basıp dağıtıyor mu? Anladın mı?
Yoksa Suriye Merkez Bankası başka ülkelerin de parasını da basabiliyor, anladın mı? Böyle sorular sorulabilir. Oralara bir şey diyemeyeceğim. Ben öyle bir soru babına diyeyim, anladın mı? Yani madem baban öyle her ay 50 bin, hani 10 binin verseler kırışacaklar sanırım patron oğluyla rüyalarına göre, anladın mı? Nereden baksan hani 5 bin çıkarsak 20 bin her ay ekstradan <laughs> alıyor. Niye fakir rolü yapıyor baban, anladın mı? Eşeğin önde gidelim mi, anladın mı? Kanım bozuk, anladın mı? Bu gibi sorular sorulabilir, yanlış anlaşılma olmasın, anladın mı? Yoksa buradan bu pay almayı da beceremedi mi, anladın mı? Bu gibi sorular sorulabilir. <laughs> Anladın mı? İşte uzun saçlının dükkanda ne işi var? En son Suriyeli Görkem tarafından dükkana o şekilde yerleştirildi. Yani sonra görü değil de bazı sesler duydum. Hani baban Suriyeli'ye kavga ediyor falan diye sesler duydum. Hani neden diye deyince bu uzun saçlı Suriyeli Görkem'e dükkanla ilgili bir şeyler söyledi diye kavga ediyorlar diye bir sesler duydum. Anladın mı? Sonraki günler bir ses daha duydum. Baban Görkem'le görüşecek ama Görkem'e dayak atabilir baban gibi. Anladın mı? Böyle sesler duydum. Yine bu mesele sanırım dediğim gibi biraz bu uzun saçlı dükkanda olup biten her şeyi gidip bu şeyi anlatıyordu Görkem'e, Suriyeli Görkem'e, anladın mı? <clears throat> Ondan kaynaklı da öyle bir olay oldu ama burada görü yok. Yani sadece bana öyle sesler geldi rüyalarımda, anladın mı? İşte Suriyeli Görkem'in uzun saçlı dükkana dadandırma hikayesi mi diyeyim rüyalarıma göre, anladın mı? Ve başına aldığı bana görü gösterenler tarafından başına musallat olunması, anladın mı? Ve araya giren çapulcular. Yani bu çapulcuları önce o ara diyeyim. Bu Görkem şey yapsa da sonra çapulculara da dayak attırıldı. Suriyeli Görkem dayak attı çapulcular, anladın mı? Yani çapulcular deniliyordu bunlara, anladın mı, birilerine, yani gördüğüm kadarıyla. <laughs> Yani dayak yerken de görüyorum çapulcular tarafından, anladın mı? Hastanelik olurken de hastane çıkışında falan da görüyorum, anladın mı? Suriyeli Görkem'i. Bu olay aynen böyle cereyan ediyor. Ben de rüyalarımda o şekilde şey diyorum ama bu en son dediğim gibi hani en son Görkem öyle ilk başta 30 bin falan dediler. Aslında patron ve babam kabul edecekti ama bana görüyü kesip hani biz babana söyleyeceğiz, kabul edemeyecek babam falan dediler. Anladın mı? Patron oldu dediler. Sonra sesler yani 50 bine çıkarttı, aylık 50 bin <laughs> ödeyecek falan dediler. Anladın mı? Öyle uzun saçlının dükkanda çalışmasını öyle kabul etmiş olmuş oldular. Anladın mı? Yani teknik olarak bu uzun saçlının maaşını da Suriyeli Görkem ödüyor aslında. Anladın mı? Yoksa öyle yani Suriyeli Görkem bunu yollayınca bunlara, yani bu uzun saçlı patron oluyor sonradan konuştu. Yurt hemen bunu paketleyip yurda hapse attılar yurtta. <laughs> Anladın mı? Ama sonra haber alamayınca işte Suriyeli Görkem oraya müdahale etmek için gidiyor, konuşuyor. Anladın mı? Sonra para karşılığında aylık, anladın mı? O şekil çıkartıyorlar yurttan ve dükkanı çalışmaya başlıyor uzun saçlı. İşte buradaki o aralar, yani Suriyeli Görkem başlığında atacağım bu video bu şekildedir. Ben olayı o şekilde görmeye başladım. Anladın mı? Hani burada Uzun saçlı birileri getirtmeye çalışıyor şeklinde şey oldu. Sonra rüyamda şey yapıyor, bu getirtmeye çalışıyor diye Suriyeli Görkem bana gösteriyorlar. Öyle diyorlar hani Suriyeli Görkem diyorlardı rüyalarımda, yanlış anlaşılmasın, anladın mı? Sonrasında o şekilde yani burada dediğim gibi öyle bir kamyon ve tır var gidip Konya'ya ve yani şey çıkartılmış hani plakaya bu aranamaz diye, ama buna rağmen dönüşte arandı ve içinden <laughs> Suriyeliler çıktı. <laughs> Karakolda haller ve bunları da yine karakoldan kurtaran uzun saç ve diğer Suriyelileri, anladın mı? Yine Suriyeli Görkem'di, anladın mı? Bu kadar, anladın mı? Yani aynen başta anlattığım gibi cereyan ediyor olaylar ve benim de o rüyamda o şekilde bazen görüyorum, bazen görmeyip sesler duyuyorum, bazen hem görüp hem sesler duyuyorum, anladın mı? Rüyalarımda uyuduğumda, anladın mı? Ama bu tarz şeyler şey diyorum, anladın mı? En son o şekil bir anlaşıyorlar Suriyeli Görkem'le, anladın mı? Yani sonraki zamanlarda gördüğüm rüyalarda hani bana 100.000 TL verseler bile bu uzun saçlı çalıştırmam dükkanda falan diyen sesler oldu ama ben de bunlara yarram dedim. 50.000 TL'ye siz bana okey falan dediniz. <laughs> Anladın mı falan, ben de bunlara çıkıştım tabii rüyalarımda, anladın mı? Sonra bir de öyle diyenler de oldu, anladın mı? Ama o aralar çalışıyordu dükkanda yani, anladın mı? Hani artık anlaşma yapılmış, dükkan çalışıyor falan. Sonra görüyorum rüya 100.000 TL verseler ve bu uzun saçlıyı çalıştırmam dükkanımda falan diye. Ama 50.000 TL'yi duyduklarında hani biraz yumuşamıştı bu rüyamda görü ve ses gösterenler, anladın mı? İşte burada olaylar biraz böyle, anladın mı? Ben de yanlış anlaşma olsun rüyamda o şekilde. Ben de aynen o şekilde o yüzden anlatıyorum, anladın mı? Yani rüyalarımı <laughs> anlatıyorum. Yanlış anlaşma olsun, anladın mı? Vesaire yani. Şimdi buna rüyalarımda niye Suriyeli Görkem diyorlardı? Çünkü bu Görkem Giyim aslında Suriye'de bir şirket, anladın mı? Bu şirket bir kolu Görkem Giyim, anladın mı? Yani burada bu Suriyeli Görkem vergisini Suriye'ye ödüyor, anladın mı? Bu Görkem Giyim'in vergisini Türkiye'ye ödemiyormuş, anladınız mı? O yüzden rüyalarımda buna Suriyeli Görkem deyip durmuşlardı, anladın mı? Hani hatta dediğim gibi bu Görkem Giyim'de daha büyük bir şirket olan ama o da Suriye'de olan bir şirkete bağlı, anladın mı? O yüzden bu Görkem Giyim de vergini Suriye'ye ödüyormuş, anladın mı? Bana rüyamda o şekilde dediler. Yani hani ben sordum niye herife Suriyeli Görkem diyorsun dedim, anladın mı? Dediler şirket diyor, yani Türkçe isimli olsa da Suriye şirketi o diyorlar bana, anladın mı? Vergilerini de Suriye'ye ödüyor bunlar diyorlardı, anladın mı? O yüzden Suriyeli Görkem deyip duruyorlardı rüyamda, anladın mı? Yanlış anlaşma olsun yani, artık bu rüya istihbaratı ne kadar gerçek <laughs> Ne kadar gerçek bir bakmışsınız hepsi gerçek bir bakmışsınız değil. Ben de bilmiyorum. Ben de rüyalarımın yalancısıyım. Anladım. Ben de rüyamda gördüğümü aynı anlatıyorum. Yoksa başka şey yaptığım yok. Ama neden Suriyeli Görkem diyorlardı? O yüzden Suriyeli Görkem diyorlardı. Anladım. Şimdi bu yani rüyalarına göre şimdi bu vergiyi TL olarak mı Suriye'ye ödüyordu? Suriye'ye vergi ayağına TL çıkışı mı oluyordu? Anladın mı? Bu gibi detaylar da var. Yani öyle rüyalarımda kendi aralarında konuştular bunları. Ben öyle dinledim, oradan biliyorum. Anladın mı? Oralarda öyle söyleyeyim ama oralarda da bir şeyler var ama şimdi tam çıkartamıyorum. Anladın mı? Yani o yüzden Suriyeli Görkem deyip duruyorlardı ama bu Suriyeli Görkem'in uzun saçlıyı dükkana dadandırma çabası da vardı rüyalarımda. Anladın mı? Onu da tekrar o şekilde söyleyeyim. Şimdi bu kadar, anladın mı? Yani o hani son aşamada artık babam da bu patron oldu. Hani bu uzun saçtan biraz nefret edip bunu baştan sağmaya çalışıyordu yani, anladın mı? Öyle o 50 bin TL yani 30 bin TL'ye de okeydiler gerçi ama anladın mı? <laughs> Para olsa da masa o gördüğüm kadarıyla bu uzun saçlıyı tekmeyi basacaklardı, anladın mı? Peki bu uzun saçlıyla gelen diğer Suriyelilere ne oldu? Oralarda bir şey diyemeyeceğim, anladınız mı? Yani rüyamda o şekil ilerliyor. O şekillerin o kısımlarını görebiliyorum, anladın mı? Ya duyabiliyorum ya da ikisi birden, anladın mı? İşte Suriyeli Görkem. Şimdi beşgen ben Görkem diye şey yapabilirsiniz. Yani beşgen dediğim gibi Görkem ismini kullanmışımdır ama <laughs> ayrı, anladın, ben kontra gibi görünüyordum. <laughs> Ama onun dışında anladın mı, yanlış anlaşılma, orada bir karışıklık olmasın yani. Şimdi takılı olabilirsiniz. Anladın mı? Bir ayırayım oraları, anladın mı? Buradan Suriyeli Görkem diye başka birini görüyordum, anladın mı? Ve Suriyeli Görkem o yüzden diyorlardı. Ama o şekilde olaylar döndü rüyalarımda, anladın mı? Vesaire. Anlaşmadan kaynaklı bu uzun saçlı dükkanda çalışmaya başladıktan sonra gördüğüm rüyamda hani 100.000 TL verseler bile dükkanda çalıştırmam bu uzun saçlı diyenler ne olmuştu olabilir de öyle dediler rüyalarında. Anladın mı? Bu uzun saçlı bir haltlar mı yedi? Bunu sorduydum ama cevap alamamıştım. Anladın mı? Sonra ben yine orada bir yani dedim ki eğer siz bana bunu söylerseniz ben size bir hikaye anlatırım. Anlatacağın hikayenin ucunda milyar dolarlar, TL'ler var mı <laughs> diye sordular. Olabilir dedim. Anladın mı? Sana biraz 100 milyon TL kıvamında bir hikaye anlattım bunlara. Böyle dediler ki bu Suriyeli gidip sokak kedilerini çalıp yiyor dediler. Anladın mı? <laughs> Sokak kedilerini yani bulduğu kediyi çalıyor, kesip yiyor. Anladın mı? Aynen böyle dediler. Yani bu kedi yiyen şeyi ben 100 değil 200 bin TL verseler bile çalıştırmam dükkanımda falan bir şeyler dediler. Anladın mı?
Ben dedim yani herif ne güzel sağlıklı besleniyor <laughs> dedim. Sonra orada yine bir ses hani anladın mı? O şekilde yani sırf sağlıklı beslenebilmek için orada sokakta bulduğu kedileri kesip yiyormuş. <laughs> Anladın mı? Bunu o şekilde dediler. Ben de karşılığında bunu dedikleri için bir hikaye anlattım onlara. Anladın mı? Ne tarz hikaye? İşte karlı videolara <laughs> bakabilirsin. O videoları benim de hikayelerim anlatayım. Anladın mı? İşte bu yüzden öyle demiş yani 100.000 TL verseler bile dükkanımı çalıştırmam dediler ama ondan kaynak dediler. Anladınız mı? Ama öte yandan yani düz mantık hani yani sen olsan kedi yer miydin? Yani sağlık, yani eğer sağlıklı bir yiyecek yoksa ve tek sağlıklı <laughs> yiyecek kedi kalmışsa <laughs> ben olsam ben de herhalde kediyi kesip <laughs> yiyebilirdim. Anladın mı? Ama neyse. Anladın mı? Sırf sağlıklı beslenmek için, anladın mı? Öyle sokak kedilerini avlayıp kesip yiyormuş. Anladın mı? Onu yakalamışlar. Bana bunu yaparken görüler göstermediler ama öyle dediler yani ses olarak onu öyle dediler. Anladın mı? Yani orada yine bir ses hani şey dedi. O yüzden böyle boyu uzun biraz şey öyle sağlıklı kedi yiyerek sağlıklı besleniyor gibi bir şeyler diyenler de oldu tabii. Orada birkaç ses tonu öyle sesler geliyor bana rüyalarımda, anladın mı, uyurken. İşte o yüzden öyle dediler yani 100.000 TL verseler bile bunu dükkanımda çalıştırmam bunu dediler ama öyle kedi sevenler tarafından, anladın mı diyeyim. Umarım kapının önündeki kedileri de yemez yani, yanlış. <laughs> Rüyalarıma göre yoksa yanlış anlamayın, anladın mı? İşte Suriyeli Görkem ve olaylar böyle cereyan etti Suriyeli Görkem'in olaylar. Bu daha çok uzun saçlı dükkanında dandırma ve bunu başarması, anladın mı? Ki ardından da bu uzun saçlının kedi yemesi, anladın mı? Kedileri kesip yemesiyle ilgili, anladın mı? Öyle diyeyim oraları vesaire. Bu kedi seven mahalleli bu uzun saçlı kedileri öyle avlayıp mahalledeki <laughs> sokak kedini avlayıp kafasına göre yediği için, anladın mı? Bu uzun saçlıya dadanmaya çalıştı ama babam ve patron oğlu uzun saçlı çalışanlar olduğu için korudular. Böylelikle bizim başımıza mı mahallede üşüştü yani bu sesler, gürültüler çıkartmaya başladılar, anladın mı? Bu kedi yiyen uzun saçlı yüzünden patırdılar kütürdüler mi olmaya başladı, anladın mı? Ve anladın mı? Ve eşeğe altın semer vurmuşlar. Eşek eşek <laughs> dir. Anladın mı? Yanlış anlaşılmasın. Yani bu gibi sorular da sorulabilir. Anladın mı? Bu yani rüyamda ben hani söylemiyorlardı ama öyle ben de size bir şey, önemli bir şey söyleyeceğim dedim. Öyle söylediler. Ondan sonra ne 100 değil aslında 200.000 TL verseler bile ben dükkanıma çalıştırmam dediler ama işte kedi sevenler yani muhtemelendir. Anladın mı? Yanlış anlaşılma olmasın. Anladın mı? <clears throat> Tabii benim kedilerden biri yani kardeşimin kedisiydi daha doğrusu vefat etti. Instagram'da videosu var. <clears throat> Yani senin bu kediyi de bunlar öldürüp yemiş olmasınlar diyebilirsiniz. Anladın mı?
Bir de suçu sana atmıyorlar mı diyebilirsiniz. Yani bunlar her bok beklenir. Yani her boku yiyorlar. Bir de suç gördüğünüz gibi bana kalıyor bir şeyde sanırım. <laughs> O yüzden sinirim de bozuk. Anladın mı? Sadece bacağım, dizim ağrıyor diye değil. Biraz da öyle bir şeyler var sanırım. Anladın mı? O yüzden de tepem atık biraz ama pek yansıtmıyorum gördüğünüz gibi. İşte öyle yani Suriyeli Görkem ve uzun saçlı kedi yiyen uzun saçlı adlı video, anladın mı? Yani bu uzun saçlı yani kedileri yiyerek mahallede olay çıkartmasına neden olmasını söyleyen bu Suriyeli Görkem miydi? Akıl hocası o mu? Anladın mı? Burada neler dönüyor? Anladın mı? En güncel, bak bu biraz güncel sanırım ama diyeceğim <laughs> aslında bu da biraz <laughs> neyse daha güncel bir şeyler yok mu diyebilirsiniz. <laughs> Daha güncel bir şeylerden bahset gibi şeyler diyebilirsiniz. İşte bu videoları bir yapayım. Bakalım güncel <laughs> şeyler de diyebilirsin. Bu uzun saçlı bu kedi mahalledeki kedileri avlayıp yiyerekten başkasının yemeğini mi çalmış olduğu, bu kediler aslında başkaları kesip yiyecekti de <laughs> anladınız mı? Burada başkasının yemeğini mi aslında çaldı ve bundan kaynaklı mı bir şeyler döndü oralarda, anladınız mı? Böyle de denilebilir. Bu bakış açısıyla da bakılabilir. O bakış açılarıyla bakılabilir. Anladın mı? O önceki bahsettiğim bakış açılarıyla da bakılabilir. Ve ben o şekilde diyeyim. Ben hani rüyamda o şey zaten yani zaten diyeyim zor, zar zor biraz söylediler. Yani ne hikayesi anlattığında sana uzun saçlı mahalledeki kedileri avlayıp yediğini söylediler. Yani orayı da çıkartamıyorum. Ben de bunlara bir şeyler anlattım. Anladın mı? <laughs> Falan falan yani, anladın mı?